Tilki yemiyor muymuş?
Tilki yok. Çıkmış.
Çıkmış mı? Kime sormuş da çıkmış?
Mehmet, lütfen. Bak çocukları geriyorsun.
Affedersiniz, devam edelim.
Hasta mısın anne abla?
Yok bir tanem, bir şey düşünüyordum da.
Aa, yarın senin doğum günün mü?
Ne? E bunu kutlayalım o zaman.
Harika.
Bence çok güzel olur.
Evet, harika olur. Tilki abiye de söylerim ben. O da gelir üzülme.
Zeynep yapma artık şunu, yapma. Çok özür dilerim Zeynep.
Zeynep'ciğim, Aylin ablanın bu aralar biraz canı sıkkın. Yoksa sana bağırmak istemezdi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam. Üzülme o zaman ha? Hadi.
Ben bana bağırdığı için üzülmüyorum ki.
Neden üzülüyorsun kuzum?
Anne abla çok üzülüyor. Ona üzülüyorum.
Gel buraya. Tamam. Geçecek. Hepsi geçecek.
Hadi herkes yatağa. Geç oldu artık. Burak çocukları yukarı götürsen.
Tamam. Hadi bakalım.
Burak'cığım, sen bu gece Mehmet abinin odasında yat. Senin yerine de Nihat Bey yatsın.
Olur. İyi geceler hepinize.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben nerede kalacağım pardon?
Burada salonda yatarsın.
Niyeymiş o?
Mehmet. Ya burada taş gibi kanepede mi yatsın?
O kadar rahatsız oluyorsa gitsin kardeşinin evinde uyusun.
Mehmet bunu konuşmuştuk. Lütfen. Hadi. Sana yatacağın yeri göstereyim.
Teşekkür ederim. İyi geceler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.